Yüksek teknoloji ve üretim gücünü bir araya getiren Joven Grup yeni projelerinin tanıtımını görkemli bir açılışla gerçekleştirdi. Ankara'da düzenlenen etkinlik iş dünyasından ve siyasetten önemli isimleri bir araya getirdi. Açılışa Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş ve Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurul Üyesi Mehmet Ali Şahin de katılım göstererek genç girişimcilere destek mesajı verdiler.
İlçemizde gerçekten çok güzel bir anı yaşadık. Güzel bir an oldu bizim için de. Joven Grubun kıymetli ailesinin, Sedat Bey'in ilçemize yapmış olduğu önemli bir yatırımın açılış için bir aradayız. Öncelikle ben Sedat Bey'e teşekkür ediyorum. Güzel böyle dünya markası olan, gerçekten ilçe ekonomisine, ülke ekonomisine büyük katkı sağlayacak olan bu tür işletmelerin, fabrikaların açılması için verdiği destekten dolayı ve ilçemize yapmış olduğu yatırımdan dolayı ben teşekkür ederim.
Açılış konuşmalarında her iki isim de Türkiye'nin kalkınmasında genç girişimcilerin rolünü dikkat çekerek bu tür projelerin desteklenmesinin önemini vurgu yaptı.
Bugün burada bir açılış vesilesiyle aranızda bulunmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Sedat Mangaltepe hemşerimizle bu hafta başında tanıştık. İsmini daha önce duymuştum. Eski Orman Genel Müdürü ve bir dönem Karabük Milletvekilliği yaptık birlikte. Osman Kahveci Bey beni aradı. Dedi ki bir hemşerimiz var, iş adamı. Bir fabrika açılışına sizi davet etmek istiyor. Ve size ziyaret etmek istiyor dedi. Tabii dedi, memnuniyetle. Sedat gibi, mangal gibi bir yüreğe sahip olursanız, soyadı gibi, Mangaltepe yüreğe sahip olursanız herhalde ticarette de diğer alanlarda da başarılı olmamak mümkün değildir.
Joven Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sedat Mangaltepe açılışa katılan davetlilere teşekkür ederek şirketin gelecek vizyonunu paylaştı. Mangaltepe ileri teknolojiye dayalı projelerle sadece üretimi değil aynı zamanda istihdam ve yerli kalkınmayı da hedeflediklerini ifade etti.
2007 yılından itibaren Joven Grup temellerini attığı işlerde artık yeni bir kapı açıyor. Yani bu bir açılıştan ziyade geleceğe yönelik yatırımların tanıtımı. Gelen misafirlerimizin hepsine hoş geldin diyoruz. Yani sizlere daha iyi hizmet vermek için bunları yaptık. Çalışan arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Onlar da bayağı bir zahmet verdiler, uğraştılar. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz diyoruz sizlere de tekrar.
Tanıtım etkinliği sektör temsilcileri ve iş dünyasından pek çok konuğun katılımıyla gerçekleşirken Joven Grup'un yeni projeleri şimdiden merak uyandırdı.
Kübra Uçak ben, Coldwell Banker Joven ofisinde 7 aydır profesyonel gayrimenkul danışmanıyım. Ofisimizin enerjisi çok güzel, genç, dinamik bir ekibimiz var. Bugün de burada Joven projelerimizin tanıtımında, lansmanında müşterilerimizle buluştuk.
Ben Ebru Uçak, gayrimenkul sektöründe tam 5 yıldır Kübra Uçak'la birlikte çalışıyoruz. Çalışmalarımız müşteri memnuniyeti, güven çerçevesi içerisinde oluyor. Joven Group'la çalışmak bizim için bir şans ve fırsat ve çok mutluyuz. Bütün müşterilerimizi bekliyoruz bu açılışa.